Evet arkadaşlar, kediyle 3. günümüze geçmemize son 2 saat kaldı. Videoyu da böyle 5-6 saat sonra atarım. Bazen şu koşu bandında koşuyor, ödev yapıyoruz. Bunu düşman sanıyor bu ipi arkadaşlar. Size de göstermek istedim şöyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorumlara da kalp atarsanız sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. O zaman videoya devam edelim. Mia. Kedimizin adı Mia. Gördünüz mü? Bayağı iyi yakalıyor. Kediler iplerle çok iyi oynar. En iyi dostları veya düşman salmıyor. Salmıyor. Düşman sanıyor. Böyle kedinizi alıştırın. Eve hırsız falan girerse, bu arada çok fena cırmıklıyor. Kuzenim girdi eve. İp sandı, bir saldırıyor var ya. Görmeniz lazım. Kediler olduğu ortamın kokusunu alır. Mesela aranızda bir kişi var ya, bir kişi kedinin sahibi, onun kokusunu alır kedi. Ondan başka herkese eğer hareket yaparsa saldırır. Ama kediler çok usul hayvanlardır. Bizim kedimiz de çok usul. Sadece ipi düşman sandığı için böyle yapıyor. Yoksa haricinde hiçbir şey yok. Yani uçuyor, bakın arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Gördünüz mü? Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Uçuyor. Kalk. Kalk, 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 kalk. Mia kalk. Mia kalk kızım. <laughs> Eline kaptı mı yiyor, ısırıyor, gidiyor arkadaşlar. Alıştırın böyle kediyi. Başka bir eve girince yani böyle kanını çıkartıyor. Kuzenimden kanını çıkarttı. Arkadaşım girdi, kovalamaya başladı. Arkadaşım turbo hızla kaçmaya başladı. Videomuz bu kadardı değil mi? Kanala abone olup like atsınlar, yoksa sizi de ısırmaya gelir evinize. Değil mi Mia? Evet diyor arkadaşlar. Böyle ip gibi ısırırım sizi diyor. Videomuz bu kadardı. Böyle kedi videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorumlara istediğiniz içeriği yazabilirsiniz. Videomuz bitti. Dediğim gibi kediyle içerikler istediğimiz zaman yazın. Parçalıyor şu an ipi. Siz bu video bittikten sonra YouTube'a attığımda da hala parçalıyor olacaktır. Görüşürüz. Selametle. Bye bye.